Boğalar ve yükselen boğalar. Önümüzdeki haftaya biraz böyle baş ağrısıyla, biraz böyle stresli bir durum içerisinde yer alarak başlayabilirsiniz. Özellikle ödemeler konusunda, parasal konularla alakalı sıkıntılı konularda, finansal hayatınızla ilgili bir türlü toparlanamama, yatırım konumuyla ilgili bağlantılarınızda olumlu bir dönüm noktasına girememe, artık her şeyin son, şu son üç beş yıldan beri yaşamış olduğunuz sıkıntılı ve üstesinden gelemediğiniz olaylar sizin ruh halinizde de etki etmiş olabilir. Önümüzdeki haftaya biraz sıkıntılı başlayabiliriz. Özellikle yirmi altı Nisan'dan sonra bazı kararları çok net bir şekilde alabileceksiniz. Fakat geçmişle alakalı duyacağınız bazı konularla ilgili hayal kırıklığı yaşayabileceğiniz de bir sürecin içerisinde olacaksınız. Örnek veriyorum, geçmişte olan bir ilişkiniz bitmiş olabilir. Bu insanın hayatıyla alakalı yeni bir ilişkiye başlamış olasılığı söz konusu olabilir. Ee, iş ortaklığıyla alakalı ayrılık yaşadığınız bir insanın sizin tanıdığınız bir insanla bir ortaklık içerisine girmiş olduğu duyumlarını alabilirsiniz. Bu olaylar sizi üzebilir. Neden onlar e, yoluna devam edebiliyor da ben neden bu durumdayım diye kendi kendinize böyle bir kahırlanabilirsiniz. Fakat öfke kontrolsüz olasılığına en çok dikkat etmesi gereken burçlarımızdan birisi siz boğalarsınız. Ani bir şekilde atakta bulunmak, ani öfke kontrolsüz bir olayın içerisine yer almak sizleri daha ciddi anlamda sıkıntılı bir sürecin içerisine sokabileceğine, haklıyken haksızlık durumunun içerisine yer alabilme olasılığınızın olacağını, biraz daha hakkınızı sessizlik sükuneti içerisinde yer alarak biraz daha sabır ederseniz zaten üstesinden gelemeyeceğiniz hiçbir olasılığınız olmayacak. Fakat önümüzdeki üç aylık bir süreç içerisinde E, yasal konularla alakalı, hukuksal konularla alakalı, resmi kurumlarla alakalı da gündemde bazı olaylar söz konusu olabilir. Bu konular e, tabii ki sizin kendi ruh halinizle alakalı ya da öfkenizle alakalı olan durumlardan kaynaklanabilir. Ya da geçmişle alakalı davalık olan konularınız olabilir. Bunu biraz daha sabırlı olup devam ettirebilirseniz bunların sonucunda kutlamayla karşı karşıya geleceğinize, ama şu Mayıs ayının on beşine kadar olabildiğince hayatınızla alakalı önemli kararlar almamanız, ertelenebilecek olan zaman aşımına uğrayabilen bazı konular olabilir. Tabii sizin de artık sabrınızın kalmadığından dolayı sabırsızlıkla biraz sıkıntılı fevri e, hareketlerde bulunabilirsiniz. Bu on beş Mayıs'ı atlatana kadar sakin bir şekilde beklerseniz sonraki olan süreçler zaten sizler için olumlu bir döngü noktası içerisine girmesine neden olacak.
Şu an her şeyden o kadar fazlası sıkılmış olan bir ruh halindesiniz ki imkanınız olabilse her şeyi elinizin tersiyle geride bırakıp yeni bir hayatın içerisine en çok başlamak isteyen burçlardan birisi sizlersiniz. Fakat neden kaybettim, neden hiç kazanamadım, neden aldığımı yerine tam olarak koyamadım dediğiniz bir sürecin içerisinde net olarak kendinizle ilgili geçmişten bugüne kadar hangi durumda, hangi konularda hatalar yaptınız, neden bir türlü başarıya gidemediniz? Öncelikle böyle bir kendinize öz eleştiri yapabileceğiniz bir dönüm noktası yaşayacaksınız. Geçmişle alakalı sizlerin de yüzleşmesiyle ilgili ciddi anlamda olayların üzerini kapatmanızı istiyorum. Özellikle son iki üç yıldan beri vergi konusuyla ilgili, para konusuyla ilgili, ödemelerle ilgili ve borçlarla alakalı artık böyle boğuldum dediğiniz bir durumun içerisine girebilirsiniz ama bunlar son sıkıntılı süreciniz diyebilirim. Bilginiz olsun. Bu süreci de çok rahat bir şekilde sakinlikle atlatabilirseniz, şimdiye kadar nasıl geldiniz, bundan sonra da birkaç ay daha bu şekilde devam edebilirseniz her şeyin üstesinden gelebileceksiniz. Özellikle kendi iş konumunuzla alakalı mutlaka yer ve mekan değişikliği olasılıklarınızın söz konusu olacağını, hayatınızla alakalı artık bir düzen isteme kararının olmadığı, olmasını ve bu düzenle birlikte hayatınıza tekrardan çok güzel bir şekilde yön verebileceksiniz. Yeter ki isteyin, yeter ki verdiğiniz karardan vazgeçmeyin. Yeni bir hayata alışabilmek sizler için biraz zor olabiliyor ama bu yeni hayatın size getireceği güzellikleri lütfen yaşayıp görün, ona göre karar verin istiyorum. Çünkü gerçekten artık birine güvenme, birine tutunma vaktinin geldiğini ve buna çok fazlası ihtiyaç duyduğunuzu görüyorum. Ruh haliniz iyileştiğinde, kendinizi iyileştirdiğinizde üstesinden gelemeyeceğiniz hiçbir konu söz konusu bile dahil değildir sevgili boğalar. Bu olasılığa dikkat ederseniz muhteşem bir hafta, muhteşem bir döngü sizi bekliyor. Bilginiz olsun. Her şey gönlünüzce olsun diyorum. Mutlu haftalar. Hoşça kalın.